Ender Saraç'ın mucize saç maskesini veriyoruz.
Şöyle çok hızlı, vakit azmış.
2 dakikam var.
Bakın saçlarınızın dökülmesini azaltacak olan bir şey. Tabii erkek tipi saç dökülmesi, onları bir tarafa ayırıyoruz. Ama sonbahardaki saçlarınızı beslemek için bir tatlı kaşığı susam yağı, bildiğimiz susam yağı, bir tatlı kaşığı tatlı badem yağı, acı badem yağı değil, tatlı badem yağı. Buna bazen yarım tatlı kaşığı Hint yağı da ekleyebilirsiniz. İki ampul dexapentol. Bu çok bildiğiniz bir şey. Ticari ismini söyleyemiyoruz o. Ve 2 ampul de E vitamini. 2 ampul dexapentol, ucuz basit. 2 ampul de E vitamini eczaneden alıyorsunuz, kırıyorsunuz.
Kırıyorlar, karıştırıyorlar.
Bunları içine boşaltıyorsunuz. Önce saçınıza şöyle bir dakika kadar buhara tutun. Gözenekler yumuşuyor ve çok daha iyi oluyor. Ondan sonra bu vitaminleri de içine koyduktan sonra tahta bir kaşıkla.
Çoğu şampuanda zaten bu dexapentol var.
Aynen öyle. Ama bunda daha yoğun almış oluyorsunuz.
Siz saçlarınızın sırrını buna mı borçlusunuz?
Tahta, vallahi hala yapmadım ama <laughs> öyle.
Ender'in öyle görünüyor. Benden daha iyi Ender'in saçları değil mi?
Öyle.
Ondan sonra bunu karıştırıyorsunuz.
Maşallah.
Buharla yumuşamış saçlara iyicene sürüyorsunuz.
Banyodan sonra.
Banyodan yok. Önce yapıyorsunuz.
Önce.
Emiyor. Avuç içlerinizde çok hırpalamadan yumuşak hafif bir friksiyon yapıyorsunuz. Eğer varsa mutfak streçiyle biraz kapayın. Isı daha iyi emilmesine yardımcı oluyor. Susam yağı ısıyla daha iyi emilir. Ondan sonra yarım saat kadar kalsın. Bir saat kadar, 2 saate kadar kalabilir. Daha fazla değil. Sonra hafif yumuşak bir şampuanla fazlalığını akıtıyorsunuz.
Tamam.
Haftada bir, haftada iki, bir ay.
Şahanesiniz.
Haftada 2. Sonra
Haftada
Kaç tekrar?
haftada 2. Bir saat diyelim.
Kaç tekrar? Tamam.
bir saat duruyor.
Bir saat sonra kalacak.
Gece uyuyalım mı?
Yok, uyumayın.
Yok, bir saat.
Uyumayalım.
Gözenekleri tıkamasın.
Yıkayalım. Tamam, bir saat.
Gözenek havasız kalmasın.
Sarımsak çayını da günde 2 kez önerebiliyorsunuz.
Günde ne çok aç ne tok. Günde 2 kere içebiliyorsunuz.
İştah tamam. Saçlar tamam.
Tamam. <laughs> Metabolizma hızlandı ama daha da hızlanacak çünkü Ender Saraç'ı bir daha alacağız.
Bir dahaki sefere Ender, cilt konuşacağız.
Evet.
<laughs> Ciddi konuşacağız.
Saygılar efendim.
Aynen öyle. Efendim, pazartesi görüşünceye dek bugünlük bizden bu kadar. Hocam çok teşekkürler bu hafta için.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Sevgili Ender Saraç çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Ender çok teşekkür
Estağfurullah.